Girişi yapabilirsem devam edeceğim. <laughs> Bazı Sherlock Holmes'ler adım bayağı saydırma videosu. Kaç yıldır grafik tasarımıyla ilgileniyorsun kuzum? <laughs> Selam. Artık bu giriş kısmını hiç düşünmeyeceğim. Yaklaşık on beş dakikadır düşünüyorum. Bir çözümü yok. Direkt konuya giriyorum. Instagram'da dedim ki bana soru sorun. Tahminimden çok daha fazla soru geldi. Ben de dedim ki yapabilirsem YouTube videosu çekeceğim. Hala yapıp yapamayacağımdan emin değilim. Ama deniyorum. Olursa atacağım. Çok zormuş gerçekten. Bir tane ring light aldım, çekerim sandım. Çok zormuş. Ama başaracağım. Ne dedim? <laughs> İlk olarak adımdan, yaşımdan ve okuduğum bölümden başlıyorum. Adım Nursu, yaşım yirmi dört, okuduğum bölüm görsel iletişim tasarımı, daha doğrusu mezun olduğum bölüm. Şimdi yanıma bir arkadaşımı aldım bana soruları okusun diye. Çünkü ne kadar süre böyle kendimle konuşabilirim emin değilim. O soruları okuyacak, ben cevaplayacağım. Hadi sorulara başlayalım. <laughs> Kaç yıldır grafik tasarımıyla ilgileniyorsun kuzum? <laughs> Kaç yıldır grafik tasarımıyla ilgileniyorum? Ee, lisede grafik tasarımının ne olduğunu bilmeden grafik tasarımı bölümüne gittim. İlk grafik tasarımına girişim oradan başladı. Daha sonra üniversitede bende yatay geçiş vardı. Fotoğrafçılık, kameramanlığa geçtim. Bunu neden seçtim? Çünkü matematik yoktu. Bölümlere bakarken dedim ki matematik olmayan bölüme gideceğim. Fotoğrafçılık ve kameramanlık bölümünü seçtim. İki yıllıktan mezun olduktan sonra dedim ki hadi bir de dörde tamamlayalım. O zaman da ne yaptım? Görsel iletişim tasarım bölümüne geçtim D G S ile. Bu da yetmedi. Şimdi de açıktan sosyoloji okuyorum. Bu infoyu vermeli miyiz? <laughs> Tamam.
Sentinus nereden geliyor?
Sentinus nereden geliyor? Sentinus e, iki bin on altı senesinde davetiye tasarımı olarak başladı. Üniversitede dedim ki ben davetiye tasarlayayım, üniversite harçlığımı çıkarayım. Ondan sonra o iş yattı, o iş olmadı. İki sene önce Polaroid fotoğraf satmaya karar verdim. Polaroid fotoğrafları bastırdım, Eminönü'ne gittim, alışverişler yaptım, çekilişler düzenledim. Sayfa birazcık patladı derken korona da patladı, sayfa yalan oldu. Sayfa öyle aylarca kaldı. Sonra dedim ki bu sayfaya hareket gelsin, bir şeyler yükleyeyim. Bir tane video yaptım, kısa bir video yükledim. Daha sonra bunu Facebook'ta ilgili gruplara attım. Grafik tasarımı grupları. Buradan ilgi görmeye başladı ve buradan sayfama yönelmeye başladılar. E sonra bir baktım sayfa tahminimden hızlı ilerliyor. Bir de yanlışlıkla teşekkürler demişim. Yanlışlıkla değil, fark etmeden teşekkürler demişim. İlk videonun sonunda teşekkürler kitlemizi oluşturduk. <laughs> Bu şekilde hala sayfa güzel bir şekilde devam ediyor. Açıklayamadım galiba.
Ha, çıkmadı.
Açıkladım, yeter. Bir Pokemon olsan hangisi olur?
Ne biçim soru?
<laughs> Balbazar.
Freelance çalışıyor musun?
Freelance çalışıyorum ama şöyle küçük işleri alıyorum sadece. Çünkü benim çalıştığım bir ajans var ve bu Sentinus da benim için başta ne kadar eğlence olarak başlasa da şu an ufaktan işe dönüyor gibi. Çünkü emeklerle takipçiler kazandım. Onların gitmesini de istemediğim için buna da vakit ayırmam lazım. O yüzden freelance'i küçük küçük alarak çalışıyorum şu an.
Şu an herhangi bir yerde çalışıyor musun?
Evet, daha demin cevapladım. Şu an bir tane ajansta çalışıyorum. Sosyal medya ile ilgileniyorum.
İki yıllık grafik tasarım hakkında düşüncelerin ne?
İki yıllık grafik tasarım dört yıla tamamlayın siz onu derim.
Neler?
Ya ben aslında daha önceki storylerimde de Instagram'a attığım şeylerde de belirtmiştim. Bana göre okul sadece bir diploma. Yani insan kendini geliştiriyor. Sizin ne kadar hevesli ve istekli olduğunuza bağlı bu olay. Ha, dört yıla tamamlayın dememin sebebi iş yerlerinin dört yıl, e, diplom, dört yıllık diploma araması. Bunun dışında aslında okul falan yalan, <laughs> borçluymuşum, sen niye gülüyorsun?
Öksüreceğim sana. Böyle.
Tekrar toparlıyorum. Yani demek istediğim iki yılı dört yılla tamamlayın dememdeki sebep iş ararken kolaylık olsun. Geri kalanı sizin yeteneğiniz, isteğiniz, uğraşınızla ilgili. Bunu da story'de demiştim. Yetenekten ziyade istek önemli bu işte. Çünkü bana göre yetenek bir yerden sonra, ya bir yerde bana göre yetenek çalışarak geliştirilebilecek bir şey. Teşekkürler.
Online ders veriyor musun?
Online dersi vermiyorum. Daha demin de anlattığım gibi hani kendim çalıştığım bir işim var. Ee, ve bu Sentinus'a da iş gibi görmeye başladım. Birazcık emek vermem gerekiyor. Bu sebepten henüz online'ı vermiyorum ama Udemy için eğitim videoları hazırlamayı düşünüyorum. Uygun bir vakitte.
YouTube sayfanda Premiere Illustrator göstermeyi düşünüyor musun?
YouTube sayfamda benim kullandığım programlar e, Photoshop, Illustrator, After Effects, Premiere, Final Cut, bir de Lightroom. Bunların hepsinden tek tek eğitim videoları çekmeyi planlıyorum. Ama şu an sadece plan aşamasında, bir program oluşturduktan sonra hepsine girmeyi düşünüyorum.
Hangi, bilgisayarında hangi sürümü kullanıyorsun?
Bilgisayarda Photoshop iki bin yirmiyi kullanıyorum şu anda.
YouTube'da önereceğin kanal var mı?
Yani isterdim söylemek ama ben hep nasıl çalıştım? Proje bazlı çalıştım. Ne yapacaksam onunla ilgili videoları aradım. Benim Dudu Peri'nin sihirli küresine gözüm çok takılıyor ya <laughs> burada. Onunla ilgili e, videolar arattım. O şekilde gittim. Afgan Bey var sadece. Afgan Bey'in soyadını unuttum. Onun eğitimleri güzel. Ama geri kalanı hep böyle random seçimlerle ilerledim.
Instagram'da hangi yolları izleyerek büyüdün?
Instagram'da aslında bir yol izleyerek büyümedim.
Ee, büyüdükçe nasıl bir yol izleyeceğimi keşfettim. Instagram'da başta dediğim gibi açtığımda ne yaptım? Facebook gruplarına attım. Facebook grubundan beğenenler, beğenen insanlar benim Instagram'ıma gelmeye başladılar. Daha sonra reklam vermeye başladım. Derken böyle yavaş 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 büyüdü. Şu anda on bir binde. Benim için güzel rakam.
Bu işte iyi olan biri aylık ortalama ne kadar kazanır?
Ha, bu tamamen size bağlı. Yani siz derseniz ben bir ajansta çalışacağım, başka bir şey yapmayacağım. Maksimum maaşı söyleyemem ama belli bir limiti vardır maaşın. Ama siz derseniz ki ben hani kendimi geliştirmek istiyorum, bu şekilde bir şekilde ileri çıkmak istiyorum. O zaman kendi iş yerinize kurmaya yönelik ilerlersiniz ve kazancınız artar.
Revizeler hakkında bir şey der misin?
Bu konu hakkında konuşmak bile istemiyorum. Sadece neden yani? beş yüz kere değiştiriyorum.
Mesleğinle ilgili
<laughs>
mesleğinle ilgili gelecek kaygın var mı?
Mesleğimle ilgili gelecek kaygım yok. Çünkü bence grafik tasarım özellikle bu pandemi döneminden sonra çok fazla değer kazanmış bir meslek. on iki dakika olmuş diyor. Yani şöyle ki insanların sosyal medyaya yönelmeleri arttı. Neden? Çünkü artık internet alışverişine dönüldü. Bu da grafik tasarımın önemini arttırdı. Artık herkesin bir haberi oldu grafik tasarımdan. Ben bu olaylar yokken bizim bakkal bana şey sormuştu.
Mezar taşına yazmışlar. Demiş ben hastayım dedim dedim bana inanmadınız.
Demişti sen okudun ne oldun?
Bak ne oldu şimdi?
Grafik tasarımcı dedim. Şey dedi bana. Olsun. <laughs>
He?
Örnek tasarım için önereceğin siteler.
Yani örnek tasarım derken bu soru şeyden gelmişti. Ben demiştim örnek inceleyerek gözünüzü geliştirebilirsiniz diye. Ee, Behance, Pinterest gibi sitelere, Behance mi? Behance, Behance, Behance. Her neyse. O sitelerden örnekleri inceleyerek gözünüzü geliştirebilirsiniz. Yani her zaman diyorum ki programı bir şekilde öğrenirsiniz. Program belki bir ayda öğrenirsiniz, belki bir yılda öğrenirsiniz ama öğrenirsiniz. Önemli olan gözü geliştirmek. Gözü de bol bol örnek inceleyerek geliştirirsiniz.
En büyük hayalin nedir?
En büyük hayalim, yani şu sıradan bahsedecek olursak benim Sentinus Design için umudum büyük. <laughs> Hedefimiz büyük. <laughs> Yani güzel gidiyor, zevkli de gidiyor. Onun gelişmesini istiyorum. İyi bir yere ulaşmasını istiyorum. Emek veriyorum, gerçekten çok emek veriyorum. Ve emeğimin karşılığını görmek istiyorum. Hayalim şu an bu.
Tasarımcı olmasan tercihin ne olurdu?
Hostes olurdum. Gezmeyi çok seviyorum. O yüzden hep hayalim küçüklükten beri hostes olmaktı. Hatta dedim ya liseye girdiğimde grafik tasarımının olduğunu bilmiyordum diye. O dönemde bile hostesliğe özeniyordum. Ama ondan sonra hayat grafik tasarımı ya, grafik tasarımcısı yaptı. <laughs>
Mac'in şarj kablosu hala yaşıyor mu?
Mac'in şarj kablosu ölmeyecek. Hep yaşayacak. Onu ben beş yüzüncü kere tamir ettim. Hala kullanıyorum. O kabloya para vermeyeceğim.
Günde kaç saat çalışıyorsun?
<laughs> yirmi dört saat. <laughs> Yok yani kaç saat?
Vallahi çok çalışıyorum ya. Gerçekten çok çalışıyorum. Ya bazen birazcık daha kısa, mesela on saat <laughs> kadar, bazen daha uzun, tamamen yatana kadar ama çok çalışıyorum.
Üniversitede okuduğum bölümle ilgili eksik, eksiler ve artılar.
Üniversitede okuduğum bölüm görsel iletişim tasarımı. Yani güzel bir bölüm. Bütün programları öğreniyorsunuz. Öğreniyorsunuz derken dersleri var en azından. Ee, grafik tasarımına, ben yanlış biliyorsam düzeltin. Grafik tasarımıyla farkı buydu galiba. Görsel iletişim tasarımının daha kapsamlı olması, yönelebileceğiniz daha çok alan olması. O yüzden ben görsel, gö-, görsel iletişim tasarımını seçtim. Bu konuda iyi. Ee, bölümle ilgili genel olarak eksi olarak söyleyeceğim şey, aslında eksi söyleyemem. Gelme! Çık! Git, bir video çekiyoruz.
Ana ne güzel ortam.
<laughs> Hayır git.
Ben de durayım. Azıcık izleyeyim. Tamam.
<laughs> Ne anlatıyordum işte, gitti.
Soru, üniversite, üniversitede okuduğum bölümle ilgili eksiler ve artılar.
Azıcık izin diyor. Heh, eksilerden bahsediyordum. Eksiler, yani bir eksi söyleyemem. O, okul dediğim gibi diplomayı alırsınız ama siz kendinizi geliştirirsiniz. Okuldan böyle dört dörtlük, ben buraya sadece dersleri alıp çok iyi bir grafiker olurum. <laughs> Okuldan sadece böyle okuldan sadece böyle dersleri alıp grafiker olup mükemmel bir grafiker çıkacağım diye düşünmeyin. Çünkü öyle bir şey yok. Siz kendinizi geliştirirseniz iyi bir grafiker olursunuz.
Bitti.
Bu kadar mıydı?
Son. Evet.
Ah, on beş dakika olmuş. Nasıl kapatacağım şimdi? Bir kısım soruları cevapladım ama tahminimden fazla soru geldi. Bir sürü soru geldi. O yüzden aralarından seçerek gittim. Bu tanışmayı böyle keselim. Daha sonra yine belki istediğiniz konularda videolar varsa aşağı bırakabilirsiniz. Yorumları okuyacağım. Onlara göre ilerleyebiliriz. O zaman, o zaman şimdi kapanışta ne diyoruz? Teşekkürler. Sedat Peker gibi mi girseydik acaba?
Nasıl?
<laughs> Photoshopçular burada mısınız? Tamam. <laughs> Hadi kapatıyorum artık.